Merhaba, ben Onur. Bugün sizlere EAE markalı tel kablo kanallarını tanıtacağım. Tel kablo kanalları elektrik kablolarının düzenli ve güvenli taşınmasını sağlayan çelik tellerden oluşan taşıma sistemidir. Elektrogalvaniz ve paslanmaz olmak üzere iki tipi vardır. Hafif yapıları, hava geçirgen tasarımı ve hızlı montaj seçenekleriyle hem ticari alanda hem de endüstriyel tesislerde kullanılabilir. Kablo kesmez yapısı ile istenilen noktada dönüş ve çıkış rahatlıkla alınabilir. Tel kablo kanallarını kesmek için marker kalem ve tel makası gereklidir. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta ise kesimin açılı yapılmasıdır. Açılı kesim, keskin yüzeylerin oluşmasını engelleyerek kabloların zarar görmesini önler ve güvenli bir montaj sağlar. Şimdi tel kanallarımızın montajını göstereceğiz. Tel kanal ekinde dikkat edeceğimiz iki nokta var. Birincisi, oval ve düz yüzeylerin çaprazlı olarak gelmesi. İkinci olarak cıvatamızın kare boyuna sahip olması. Bunun nedeni montaj esnasında cıvatanın dönmesinin engellenmesi. Tel kablo kanallarını birbirine montajlamak bu kadar basit. Şimdi bir de 90 derece dönüş modülünün nasıl yapıldığını gösterelim. Kanalımızın genişliğine göre montaj kılavuzunda belirtmiş olduğumuz aralıkları markör kalemle işaretleyip daha sonra kesme işlemini gerçekleştireceğiz. İkinci olarak 90 derece yapma yöntemimiz ise ortadaki alanın da çıkartılarak dik olarak parçanın birbirine eklenmesi. Daha sonra ek elemanlarını çapraz olarak yerleştirerek ürünleri sabitliyoruz. Şimdi yatay T dönüş modülünü yapacağız. İşte yatay T dönüş yapmak bu kadar basit. Şimdiye kadar ek elemanlarını ve dönüş modüllerinin nasıl montajlandığını gördük. Şimdi askılamaya gidelim. Hadi. Tel makası ile kesim yaptığımız noktaları uzun vadede korozyona karşı korumak için EAE markalı çinko spreyle spreyliyoruz. Tel kanaldan duvardan askılama sistemi 3 temel modelden oluşuyor. Birincisi tek tij ile ortadan askılama sistemi, daha ağır yükler için iki tij ile yandan askılama sistemi, en ağır taşıma kapasitesine sahip duvardan da kullanılabilen üçüncü tip çift tijli sistem. İlk olarak tek tijli askı sisteminin montajını yapıyoruz.
İkinci askı tipimiz olan yandan askılama sistemi. Son olarak da çift tijli sistemi isterseniz yatay ve dikey olarak monte edebilirsiniz. Data center ve IT odalarında kabloların düzenli ayrılmasını ve hızlı müdahale edilmesini sağlar. Paslanmaz çelik versiyonları deniz koşullarına dayanıklı olması sebebiyle gemi ve liman tesislerinde kolay temizlenebilir yapısı sayesinde de hijyenik alanlarda gıda ve ilaç sanayinde tercih edilir. Kablo kanalları ve tel kanallarla ilgili her şeye elektrikticaret.com'dan ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın.